Wait. We are not alone. Me, Jack Sparrow.
Oh, I wasn't hiding. I was eavesdropping.
Nereden çıktı lan bu?
Vastly different pastimes.
Bir orada bir yerde ya.
There him stand.
Oğlum kafamı bir döndürdüm çıktı bir anda.
Another pirate who's twice come back from the land of the dead, who escaped the raid on Isla Tesoro and even found the Fountain of Youth.
Hey, have you been gossiping about me with this strange, book-obsessed individual? Whatever they've told you is not true. Unless it's flattering, in which case it's all true, but they left out the best bits.
The man who stole the only trinket that can reach Davy Jones, a pendant twin to the one Jones himself possesses.
İşte taşta lan yo çat diye girdim.
How can you know all this?
Ne ya?
That pendant.
Ne o? O ya bizim dışımızda herkes alıyor ya.
Belongs to
Pendant.
You can't be.
Aye, this time it was the sea what brought you back to me, Jack.
Hayda.
Aa şok.
Tia Dalma! Calypso! Shouldn't you be floating on a cloud or bubbles or whatever it
Aman hiç belli değildi.
Hiç anlamadık.
is sea goddesses do?
Hiç.
Sıfır.
And while I'm asking the question, am I alive or am I not?
Kesinlikle hiç benzemiyorlardı.
I look like a ghost. I can turn invisible. Yet I can still touch my belongings. Was joined by Captain Jack Sparrow.
Bakayım. Ay yeni sayfalar gelmiş.
Now, I know that's very so humble vessel such as yours,
Coral Fortress'a gidiyormuşuz bak. Resimlerden anladım.
Damn.
don't you worry. I promise you won't be
Kuzeyde yazıyor bir de, o doğru galiba.
Onu okuyamıyorum.
in
<laughs>
He.
Tia Dalma.
Okuma yazmayı hala çözemedim ama çizgi
Doğru.
If he was entrusted to Davy Jones, that can only mean
resimlerden anlayabiliyorum.
Hush! There are some truths not ready to be told.
O zaman bak bakayım. Poz ver.
Verdim.
Dem.
Jones possesses, and the key to his most valuable valuables.
Ben bu konuda yalan söylemem. Sende inanılmaz bir vücut var kardeşim.
My crew found it on the deck of the Pearl after Tia was
Teşekkür ederim.
Hareketlere bak.
released, shall we say. What matters is this got me inside another of Jones's strongholds once before.
Yani biraz çalışmayla çok iyi vücudun olur, ben söyleyeyim ya.
Peki hareketi doğru yapıyor muyum?
Let's just hope he hasn't changed his tune.
Yap bakayım. Neredesin?
O hareket öyle değil, böyle yapılır.
Yes.
Boom.
Dur dur bakın bakın.
Çok hüzünlendim.
Aga.
Çalma çalma, çok hüzünlendim. Niye vuruyorsun?
Ne çalıyor?
Davy Jones'un Damon çalıyor.
Anısı var genç.
Anısı var. Çok anısı var. Asıl yeri geliyor.
Dem.
Abi.
Ben bir kötü oldum.
Hans Zimmer Bey telif atmayı teşekkürler.
Atmaz atmaz, ben konuştum Hans Zimmer'la.
Ayıp var.
Ne oldu? Jack abi ne yapıyorsun?
Jack abi. Bizi de al.
Kendinde değil.
Anamaktayım.
Bizi de al.
Ha.
Eyvallah kral.
Abi açık edemiyorum. Toplamda 5 bölüm. Selamünaleyküm, biz ölmedik.
There's a resting place just up here
Let's go.
Aa, lan.
if you need to satisfy.
Bizi öldürmeyen şeyi ben öldürürüm.
Mind your step, though. Slimy, treacherous.
Allah ne oldu lan?
Reminds me of Commodore Boys.
Ben bunu...
Ah be.
Ne yapıyorsun? Ben böyle yapmak istemiştim.
Did you see me right through that door? Wonder if I come into possession of any other ghostly talents. It's no good.
Nereye gidiyor? Ha, kendi kendine gidiyor.
I can't move things with my mind. Okay, what about? No, that doesn't work either.
Hop buradayım.
Would have been great fun, though. It seems my newfound skills are limited
Ama niye oradasın?
Aa burada.
to turning invisible and walking through walls.
Ha.
Saniyede.
So I think you've taken a tumble. Not everyone's as steady on their feet as I am.
Aa düştü.
Öldü galiba.
Anlamaktayım. Düştü.
Gitti bu.
Bir saniye.
Aşağıya düştü.
Şu aşağı bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gelir o, gelir. Allah lan ne oluyor?
Let's go.
Lan.
Lan ben sağdan gittim. Ben niye sağdan gittim?
Lan ben soldan gittim ne bileyim.
Aa,
Ha tamam geldim arkamdan.
birleş birleş. Lan. Geçtim gidiyorum.
Ya siz nasıl hızlandınız?
Ne oluyor, ne oluyor?
Speed.
Hey.
Haydi.
Hoca çal bakayım.
Oy.
Hayda.
Ver. Mi. Mi.
La sol.
Si. Si ver. La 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 la. Ne yap bir de. Patladı Volchos bu.
Olmadı.
Evet o şey tehlikeli biraz. Haydi son nota.
Ne sonu oğlum?
Bu. Son son.
It's working.
Karşında notalar var, notlara bak.
Now we just need to wait for the song to end and
Hayda. Let's go.
Abo. Oy. <laughs>
Hadi bakayım, oturmaya mı geldik?
Sol, sol, sol atıyor.
Ankaralılar.
Ankara havası gibi oldu bu.
Bir yandan Ankara mısırı geçiş.
<laughs> Çocukları pisler alalım lütfen.
Yani uçan Hollandalı da Ankara havası çalmazsın.
I may have been slightly mistaken about this ship being deserted.
<laughs>
Ayıp oldu bir tık. Aa, board board board.
Lan oğlum boss boss. Lan boss.
Tek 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 izle.
Sin.
Boom.
Aman işte bir adam böyle. Abi hepsi tek yedi. Ben hiçbir şey bile yapmadım. Let's fucking go.
Pikachu.
Buna speed bu.
Tamam, o Pikachu, sıkıntı yok. Arkamızda HS'ledim, HS'ledim.
Allah.
Yine boss.
Boss boss. Big boy.
Boss nerede ya?
Vuramadım kalbinden.
Öyle boss mu olur abi?
Big boss abi.
Vurdum.
Big boy. Öl lan artık.
Öldü öldü.
Bir şey olmadı.
Öldü o, öldü. Öldü ama farkında değil.
Öldü ama emin değil galiba.
Evet, tam emin olamadı ama öldü.
He.
Allah. Kafama düştü.
Allah, Ozan içinde boss çıktı. Ozan bana dön, bana dön. Oy bum be.
Ben gidiyorum.
Aç.
Arkanda Batu. Aldım.
Bir şey yok, bir şey yok. Arkamda ne var?
<laughs> Tamam öldüm.
Volchos'u öldürdün mü? Öldürmüş.
Tabii tabii.
Biri daha geldi. Top atıyorum şuraya.
Ya ne vuruyorsunuz? Alo.
Hallettim, hallettim. Orası bende, orası bende.
Ben diğer tarafa atıyorum.
Vurmayın. Haydi haydi haydi.
Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Topları sıkın, topları sıkın, topları.
Bende, bende.
Sakın.
Haydi.
Man the boss.
Bende, bende.
Emi bende.
Bende abi, hallettim.
Hayır.
Cheer no finesse.
Uf, aşağıdakine de bir tane vur. Tertemiz.
Dead.
Oh, tam kafama yedim.
Oo bu ne ya? Kalabalık burası.
Tam orada ikisi yan yanayken şöyle bir tertemiz.
Cheer no finesse.
Bum.
Ben.
Şunu da yiyeyim. Şuna bir HS. Hadi bakayım kardeş, yol. Yol al. Sağ üst.
Burada var bir tane burada var.
Haydi çek bir şeyler yap.
Pikachu'lar var.
Ben sağ üstü hallediyorum. Siz Pikachu'ları halledin. Sağ üstü hallettim.
Yeni Pikachu.
Bu ne, tarandık yine bir. Ha, bitti galiba.
Bitti galiba aynen.
Let's go.
Aa, Halo. Dönönönö diye.
Kapı açılıyor.
Aa, Trident. Açıl susam açıl.
If Charles didn't know we were here before, he most certainly does now. I suggest we disembark before he sends anyone else to offer us a warm welcome.
Let's go.
So, you thought to
Allah, ne oluyor lan?
Allah.
challenge the rule of the Siren Queen, and now you've
Devam ettiniz.
Aa.
Gel abi gel.
come to challenge me, interfering in things you cannot comprehend.
Aa.
Do you not fear death?
Davy Jones çok sinirli.
You'll soon learn to. A world without the eternal abyss is a world frozen in time. You pirates here hide within your devil's shroud, frightened of the truth that nothing lasts forever.
İyi diyor.
When it has all crumbled to dust, you will find no trace of glory, no freedom, no love, nothing to save you from the void. And as you stare into the jaws of oblivion, you will crawl aboard my vessel, beg for my salvation, and all I'll say is, what is that infernal noise?
Çok sinirli.
That's infernal noise to you,
Gol.
Allah, gemiyle girdi herif.
mate.
Jack Sparrow!
Spera.
You will not claim your prize a second time. No, daughter. Begin the ritual.
Abim büyük fanınız.
He must not interfere.
Aa, yok oldu.
La.
Aa, bu ne? Open crate. Aa, mermi falan da var. Yakıcı bulurum.
Geldiler, basıldık.
Lan! Yanacaksınız lan! Yan lan şerefsiz. Sen de yan. Sen de yan. Bum.
Big boys.
Düşmanlar tek yemiyordu. Nereye vuracağını bilirsen yiyor. Göğsündeki kristallere vurman lazım.
Don't get too close.
Nerede nerede?
You smell terrible.
İndi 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 hepsi.
Elimde kaldı bu.
Al bunu. Bum be. Bu da sen de öl, sen de öl.
Allah.
Aa! Top geldi.
Geldim geldim.
Kodumun Jack'i.
Allah bana da geldi.
Top attı bana. Kolsuz.
Jack beni de öldürdü abi. Friendly fire.
Ha koşuyor, gördüm.
Nerede ya?
Bad.
Tepede.
Very bad.
Aha.
Extremely bad.
Bir şey belli değil, belli değil.
Allah.
Öldü.
Enough! The ritual must not be disturbed. Gold Hoarder, dispose of them yourself.
He.
Obey.
Oo.
Lan ne oluyor?
Ben buna tek atarım. Ne yapıyor?
He.
Toprak atıyor üzerimize.
Kayboldu bu.
Toprak attı.
Abi yanında bir şey var Batu abi sağ.
Yanımda Batu.
Ne yapıyor? Öpüyor muydu? Kokluyor muydu beni? Ne yapıyordu oğlum bu?
Çok sapık şeyler yapıyordu. Nerede? Ha. Merhaba.
Vur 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 vur.
Para atıyor.
Ya ben topu elimle mi atacağım? Niye top verdi bana? Arkaya Ozan, arkana bak.
Abi bu ne?
Ey. Aldım aldım. Yanacaksın lan Ozan.
Ya bana niye sıktın?
Niye zıplıyorsun?
Kafamda patladı.
Niye zıplıyorsun?
<laughs>
Kalk kalk, ölmenin zamanı değil.
I don't think he's too bothered by those weapons of yours.
Kalktım.
Try something more boomish.
Kafamda patladı ya.
Lan mermi kaçırmıyor bu.
Ya bulmuş bir şey kalmadı.
Bu iş olur.
Bulmuş bir şey kalmadı. Attık hepsini. Ben öldürmeye çalışıyorum Edleri.
Hemen.
Muz atın.
Ben tek tek atıyorum.
Çekirdek mi atıyorsun?
Muz at, tek tek değil.
Ne muz at ne? Muz nasıl atayım?
Cengiz at.
Cengiz.
Evet.
Cengiz neredesin? Cengiz'i unuttum. Yeme lan.
Damage yemiyor bu.
Şşş. O adam çok güçlü. Hey hey. Hu.
Place is practically enough.
Hu. Hu.
Try more firepower.
Hu.
Ya firepower yok.
Kavga dövüş lan dövüş.
Ya.
Kalmadı. Aa, vuruyorum vuruyoruz.
Yok mu burada bir yerlerde? Bir sürü elma attı bu adam.
At at, noskop at. Yeme lan muz yeme.
İçinden geçtim galiba. Let's go.
Öldü mü?
Bu.
Bilmem. Gözükmüyor.
On be. Ha oraya gitmiş.
Lan ne diyorsun?
Vivin diyor ya. Hayırdır? Sıktım bir tane.
So much for old Golden Bones, eh?
Şşş. Yüzüme söyle.
Jack ne yapıyor yukarıda?
Az önce
Ne bileyim, takılıyor oyunun başından beri.
o yine savaşıyor yine kendi kendine.
Yeah, we just have to. Ah!
Allah.
Allah.
Evet. Kötü oldu. Hoş değil.
Jack? Spider-Man öpüşü mü?
Hadi dağılalım artık, hadi görüşürüz.
If you tell anyone about this, I'll deny it.
Hadi abi. Aha.
Now, get me down.
Aynen aynen. Hadi abi in aşağı. Yok ben indirmeyelim abi.
Kalsın mı burada? Okey.
Neyse acıdım, hadi kalk.
I have another plan, and this time it's a good one.
Yep.
You should probably stand back.
Diyorsun.
Patlayacağız.
Nasıl sistem? Ne oluyor? E. Aha.
A top.
Olur.
Now these should give old Squid Breath something to worry about.
Yeriz. Pardon öpecek abi.
Olur olur.
Kapıyı aç.
Fire the cannons! Fire everything! Stand your ground, you
Allah!
Ateş!
bother!
Volchos gir içine, seni atacağım.
Vur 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 vur.
Ateş!
Get out of the way, you great golden git!
Volchos içine gir.
Davy Jones is not working on.
Gir içine gir Volchos gir.
Gir.
Aa.
Yolla. Let's go. Geldim.
Volchos tut.
Abi gittiler.
Nasıl yok ettim yalnız, gören oldu mu?
Did we win?
Sen cidden oyuncusun.
Doesn't much feel like winning.
Teşekkür ederim.
And there's no sign of Jones.
Gittiler abi.
Also, no sign of my treasure.
O pistol ne kadar çirkin.
At all. Well, at least we have one less member of this Dark Brethren to worry about.
The Flying Dutchman has set sail, and the Dark Brethren follow in its wake. You must return to me.
Ha yok, onu yapma diyor onu.
You'd best jump down and find your ship.
Hava ne güzelmiş.
Let's meet back at Tia Dalma's camp.
Ne oluyor orada?
Ha, okey. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Gayet. Tamam.
İyi hadi gidelim hadi.
Oy.